Büyük Birlik Partisi olarak uzun yıllardır Niğde'de müşahede ettiğimiz, aslında tüm Türkiye'mizin kanayan yarası durumunda olan tarım arazilerinin, tarıma elverişli olan arazilerin maalesef imar rantına kurban edilmesi, yine buna keza villa ya da bahçevi yapmak suretiyle efendim o en mümbit topraklarımızın muhteşem meyve üretim merkezi haline getirilebilecek yerlerimizin maalesef bu şekilde heba edilmesine gönlümüz razı olmuyor. Bakıyoruz Çamardı'nda korkunç bir yazlık ev inşaatları devam ediyor. Hem de böyle suyun, Ecemit suyumuzun geçtiği her alanda yazlık ev imar rantı maalesef mevcut. Bakıyorsunuz Melendiz çayımızın geçtiği alanda o güzelim mümbit toprakların olduğu Melendiz Ovamız maalesef heba edilmiş durumda. Halbuki o Melendiz Ovamızın etrafındaki yamaçlarda kurulacak bir şehir, kurulacak köyler aslında o ovanın belki de Niğde'nin bütün sebze ve meyve ihtiyacını karşılamaya yönelik kapasitesini heba etmiş durumda. Yine Ulukışla'da bütün dünyaya ihraç ettiğimiz o Darboğaz kirazımızın, Kılan kirazımızın, Emirler kirazımızın heba edildiğini görüyoruz. Bakıyoruz ki oralarda da bir yayla evi maalesef rantı devam ediyor. O bahçe olabilecek en güzel, en mümbit topraklarımız maalesef kiraz bahçesi olmak yerine efendim yayla evlerine dönüştürülmüş durumda. Dolayısıyla her geçen gün dünyada gıda kıtlığına doğru gidiyoruz. Bizim ekilebilir alanlarımızın maalesef imara açılmış olmasından dolayı çok ciddi ilerleyen zamanlarda gelecek nesillerimiz problem yaşayacaklar, bunu net görüyoruz. Bakın Kemerhisar havzamız, Emenova'mız, bu tarafa gelin Bahçeli, Sazlıca, Sazlıca'mız heba edildi. Gümüşler kasabamız belki de dünyanın en muhteşem elma üretim merkezi olabilecek efendim Sazlıca ve Gümüşler havzamız, Aktaş havzamız maalesef yayla evlerine, villa şehvetine kurban ediliyor. 2004 yılında büyük acilen meyve üretim merkezlerinin, tarım alanlarının derhal imara kapatılmasını talep ediyoruz diye bir açıklamada bulunmuştuk. Bugün geldiğimiz noktada maalesef Gümüşleri kaybettik, Sazlıca'yı kaybettik, Bahçeli'yi kaybetmek üzereyiz, Kemerhisar'ı kaybettik. Yine bakıyoruz etrafımızda bakın Dündarlı kasabamız var, Hacıbeyli kasabamız var. Muhteşem meyve üretim merkezi olabilecek yerler. Ama burayla ilgili de yine Altunizade'nin alt köyleri, efendim Zengin'e kadar ulaşan köylerimizde de maalesef tarla olabilecek tarım yapılan alanlarda bakıyoruz. Her tarlanın içerisinde neredeyse bir ev görüyoruz. Dolayısıyla biz Bu ev hevesinden vatandaşlarımızı uyararak, bilgilendirerek, efendim onları doğru yola teşvik ederek kurtarmak zorundayız. Aksi takdirde çok geç olabilir diye düşünüyoruz. İlimizin etrafında, kasabalarımızın, köylerimizin etrafında tarıma müsait olmayan, efendim çok kireçli ya da kayalık zemin olan yerler var. Buralar imara açılabilir. Buralarla ilgili bir sıkıntımız yok. Elbette ki vatandaşın ihtiyacı doğrultusunda efendim yayla evi yapılması gerekiyorsa ama tarım yapılamayacak olan arazilere yayla evi yapılmasını istiyoruz biz. Tabii bütün dünyada şu anda bir kuraklık münasebetiyle, küresel ısınma münasebetiyle acil tedbirler alınmaya çalışılıyor. Bu doğrultuda devletimizin de her gördüğü derenin önüne gölet yapmak suretiyle tedbirleri var biliyoruz. Bunu ilimizde de görüyoruz. Ancak bilim adamlarının ifade ettiklerine göre önümüzdeki 30 yıl içerisinde Konya'da bile tahıl, tarla bitkileri yetiştirme imkanının zorlaşacağını ifade ediyorlar. Yine bilim adamlarının ifadeleri diyorlar ki 21. yüzyıl su kıtlığının olacağı, su savaşlarının olacağı, gıda savaşlarının olacağı bir yüzyıl olacak diyorlar. Dolayısıyla biz ülkemizin, milletimizin, devletimizin bu konuda çok acilen tedbir alması gerektiği kanaatindeyiz. Biz bu konuyla alakalı yetkililerimizi, hem muhalefet partilerimizi, hem iktidar partimizi, hem devletin yetkililerini bu konuda çok acil tedbir almaya davet ediyoruz.